Selamünaleyküm dostlarım. Günaydın herkese. Ne haber? Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Saat 6:40. Hemen saati de vereyim. Bundan sonra şey kararı verdim. Her gün video atmaya. Ama o videoyu da nasıl atacağımı bilmiyorum. Bir gün sonra mı, aynı gün içerisinde mi bilmiyorum. Her neyse, dün de çalışamadım. Niye çalışamadım? Dün hastaneye gittim. Ben bir senedir evde çalışıyorum. Gözümün bozulduğundan şüpheleniyorum. Çünkü sürekli bilgisayara bak, bilgisayardan iş yap, dinlenme vaktinde bilgisayara bak. Nitekim gözüm bozulmuş. Siz de evde çalışıyorsanız ilk baş bunu diyeyim. Gidin bir dinlendirici, işinizi yaparken bir gözlük alın. Çünkü sürekli bilgisayara bakıyorsunuz. Dinlenme vaktinde bilgisayara bakıyorsunuz. Gözünüz benim gibi gazi olur. Neyse ki böyle şu an bir şey değil, kötü değil yani. Normal derece. Gözlük aldım. Gözü 1800 tuttu. Normalde 2800'dü. Tanıdıktı, 1800'ü aldık. Daha almadık da yapılıyor. Anlaşma bu yöndeydi. Daha düşer mi, yükselir mi bilmem. Yükselmez de düşebilir. Her neyse. Dün çalışamadım dediğim gibi. Onu her gün çalışa çalışa pazar günü de noktaya katacağım. Bu pazar tekrar gün, pazar değil. Bu cumartesi tekrar günü yapabilirim. Bence tekrar olmasına gayet şey artık. Nasıl desem, olmalı yani. Bugün problem kimya, biyoloji, matematik var. Ya, matematikle Türkçe, matematik, Türkçe, problem hep şey yani fix. Paragraf çözeceğim ama bugün paragraf yoktu. Dün paragraf çözmedim. Bugünkü paragrafı çözeceğim. Neyse, lafı uzatmadan derse başlayalım. Görüşmek üzere az sonra.
Dostlarım şimdi 5 saat çalıştım, kaldı 4 saatim. Saat de 1'e 4 dakika var. Güzel <laughs> ilerledim. İyi ilerledim ama. O çocuk var ya bir tane. 2 saat biyolojiyi ardı ardına çözdüm. Baktım biyolojide canlılar dünyasındaydım. Dedim unutmadan orası biraz ezberle. Hemen çözeyim dedim. 2 saat ardı ardına çözdüm. 2-2 çalışıyorum ya. Şimdiki seansımda matematik kimya olacak. Matematikte şeyleri bitirmeye çalışacağım bugün. O kümeler falan var ya. Kartezyen çarpım, kümeler, onları bitirmeye çalışacağım. Onlar bittiği zaman da AYT'nin babası. Babası dediğim şey o olmazsa AYT de olmuyor. O ne? Ben de unuttum. Fonksiyonlar. Fonksiyonlar. AYT'yi de bilmiyorum ya. Matematiğim şöyle 30 net üstü, 30 net gelse geçerim. Ay, benim matematiğim çok kötü, berbat. Geçen sene 9 tane işaretlemişim. 5 doğru 4 yanlış yapmışım. Bu sene işte matematiği şöyle 30 net, 25-30 net yapsam benim için ideal. Ben tıp da istemiyorum. Bilgisayar mühendisliğini istiyorum da benim gözüm 100 bin altı değil. 100'e 150 bin, 200 bin. Oralar bana uyar. Oralar tam benlik. Neyse. Lafı uzatmadan ben geçeyim, hemen bitsin. Geceye kalmasın bir şeyler. Şimdi dostlarım 8 saatim bitti. Kaldı 1 saatim. Ama şeyden şikayetçiyim ya. Bu 9 saat çalışmak çok zor ya. 8 saat çalışmak kolay. <laughs> 9 saat çalışmak zor. O 1 saat zorluğu geliyor. Neden bilmiyorum. Zaten şöyle bir şey de var. Ben 7'den sonra çalışamıyorum. Aslında çalışıyorum da çalışasım gelmiyor. 7'den sonrayı kendime ayırırım. Çünkü arkadaşlar zaten beynimi yoruluyor 6'dan 7'ye kadar. 7'den 7'ye kadarıyım. 12 saat zaten beynimi yoruluyor. Daha fazlasını beynim alır ama sürekli dalarım. Ben 8 saatte odak problemi yaşıyorum. 12 saatte daha çok yaşarım. Her neyse arkadaşlar, şimdi Benim gözüm bozulmuştu demiştim ya. Ona yarınki videoda değineceğim. Sabahki videoda. Yeni gözlüğüm geldi. Takayım şunu. Bir saniye. Gözlük şu şekil. Gözlük hoş duruyor da kendimi kamerada ya da ne bileyim aynada görünce <laughs> gülesim geliyor. Ben daha önce de gözlük kullanmıştım da küçüktüm o sıralar. İlkokula gidiyorum. 3 tane gözlük kaybettim. Sonra gözlük kullanmayı bıraktım. Gözlük kullanmayı pek sevmezdim de. Yakıştı bence. Sizce nasıl durdu? Yakıştı mı? Eğer evde çalışıyorsanız kesinlikle gözlük kullanın. Kesinlikle gözünüz bozulur. Benden demesi, benden bir kardeş tavsiyesi. Neyse ben o bir saati nasıl dolduracağım ona bakayım. Sonra muhabbet ederik. Yeni gözlüklerimle 9 saatimi doldururum. Kendime baktıkça hala gülesim geliyor. Ama alışacağız. Buna da alışacağız. Daha hayatımda ilk defa takıyorum neredeyse. Küçükken de takmıştım demiştim de onları hep kaybetmiştim. Her neyse günün değerlendirmesini yapalım. Gün 10 üzerinden 7 idi. Güzeldi yani. Kötü değildi. İlk 6 saatten, hayır 7 saatten sonra sıkılmaya başladım. Çünkü 2, 2, 2. Bundan sonra 6 saat, 2 saat, 2 saat diye çalışacağım. 3 saatte 1 saat, 1 saat diye çalışacağım. Gün güzeldi. Hoşuma gitti. Biraz sıkıldım. Dün çalışmamıştım. Belki ondan da olabilir. Dünkü çalışmadığımı pazar günü çalışacağım. Ama bir şey fark ettim. Gözlük takınca <laughs> benim gözüm görmüyormuş. Ben zaten fark ediyorum da bunu. Şimdi daha iyi fark ettim. Şu an 5 metre uzaktayım masadan. Masadaki yazıları göremiyorum. Astıklarım var ya. Bayrağımıza bak be. Ateş ediyor. Her neyse. İyiydi işte öyle arkadaşlar. Sizinki nasıl? Sizin nasıl gidiyor? Daha başlamayanlar, yeni başlayanlar da var herhalde. Biz erken mi başladık, geç mi başladık? Daha onu çözemedim. Kimisine göre erken, kimisine göre geç. Ama daha çok var önümüzde. Ya Haziran'a daha çok var. Kim öle kim kala. Son bir dipnot vereceğim buraya. Eğer evde çalışıyorsanız eğer gözlük alın. Yoksa gözünüz bozulur. Bak bu denenmiş, görünmüş bir şey. Sallamıyorum yani size. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanetsiniz. Kendinize cici bakın. Derslerinize iyi çalışın. Görüşmek üzere.